Merhaba takipçi dostlarım. Yine her zamanki gibi çiçek balındayız. Ardahan Göle'deyiz. Şimdi bir kovanımı sıkıştırma yöntemiyle kata çıkardım. Sıkıştırma yöntemini anlatacağım. Şöyle şu gördüğünüz strafor bantlamışım şu etrafını arılar yemesin diye. Şöyle yarıya kadar da e, be örtü bezi naylon, yani şöyle sıkıştırıyorum. Şöyle baktığınız zaman bu örtü bezini alıyorum. Şunu görüyorsunuz. Şimdi dört ramka fullemiş. Şöyle açalım. Bakalım. Evet, bal koymuş. Evet, bu işaretlediğim şöyle ramkalarım kendimce rengini görüyorsunuz. Bu doğal mum. Şöyle içini görüyorsunuz. Bunun gibi ve dibi de aynı. Şöyle alıyorum. Ortalara yeni mum koymuştum kabartması için. Evet. Şöyle baktığınız zaman şişirmiş, yumurta koymamış. Şuraya yumurta koyabilir. Öyle gözüküyor. Evet. Şu bölgeye yumurta koymuş. Günlük yumurta var. Evet, alt tarafı da görüyorsunuz. Beyazlatmaya başlamış. Arımız sıkıştırma yöntemiyle kattaki arıyı böyle e, sıkıştırıyoruz. Kat aldık mı hemen e, on tane ramkayı kata verip de sürmüyoruz. E, yayladayız. Üşütebilir arı. Hastalıklar meydana gelebilir. Bu hastalıklar meydana gelmemesi için ne yapıyoruz? Ee, yarısına kadar üst kata ne kadar koyduğumuz, e, çerçeve koyduğumuz kadar e, torbayı yanaştırıyoruz. dört çerçeve ise altı çerçevelik bir yeri kapatıyoruz. Straforu koyuyoruz. Daha sıcak oluyor. Bu da bir bilgi olsun. Yaptığımız yöntem bu. Herkese kolay gelsin. İyi sezonlar.